Merhabalar arkadaşlar, Sunmoonroof Enerji Okur kanalındasınız. Hoş geldiniz. Hızlı videolardan bir tanesi daha sizinle. Aklımdaki, kalbimdeki kişinin benimle ilgili duyguları neler? Sizinle ilgili duyguları neler? Evet, 3 tane destemiz var yine. Pembe kartlı, mavi kartlı ya da sarı kartlı desteği seçebilirsiniz. Ben hemen pembe kartlı desteğiyle başlayacağım arkadaşlar. Şimdiden sizinle ilgili her bir canın ve bütünün en yüksek iyiliğine olsun diliyorum tabii ki her zamanki gibi. Evet, pembe kartlı desteği seçen arkadaşım, bakalım aklındaki, kalbindeki kişinin seninle ilgili duyguları nelermiş? Seninle ilgili her bir canı ve bütün en yüksek iyiliğine niyet ediyorum. Hoş geldin diyorum tekrar ve başlayalım bakalım. Hemen hızlı bir okuma olacak. Diyor ki seni düşünüyorum. Devamlı düşünüyorum. Değerli bir mücevher gibisin benim için. O kadar kıymetlisin ki sende gördüğüm ışıltıları, parlaklığı, güzelliklerin hepsini bir bir düşünüyorum. Ruhunun güzelliğini, saflığını, temizliğini, masumiyetini düşünüyorum. O kadar içtendin ki, o kadar samimiydin ki. Bütün bunları tek tek düşünüyorum, hiç aklımdan çıkmıyor diyor. Ve bunları düşündükçe çok mutlu oluyorum diyor. Seni düşünmek beni çok mutlu ediyor diyor. Seni ailem gibi, yuvam gibi görüyorum diyor düşününce. Evim gibi görüyorum diyor. Ve diyor hayatımda o kadar çok şey oluyor ki sahtekarlıklar, dolandırıcılıklar, kötülükler, iyi görünüp kötü olanlar. Ve şu an onlarla savaşıyorum. Ve bu savaşın içine seni çekmek istemiyorum, sana merhamet ediyorum diyor. Sana merhametli davranmak istediğim için senden uzak duruyorum diyor. Ya da aranızda bir tartışma, husumet olduysa arkadaşlar, onunla ilgili çok kırılmış olabilir, çok kızmış olabilir. Ve bunu size yansıtmamak için, size merhametli kalmak için sizden uzak duruyorum demek anlamına da gelebilir. Ya da size bir hamle yaptıysa, ki burada ardından gelen kart kılıç yedilisi. Yani burada kılıç yedilisi kazanılmış bir zaferi gösterir ama yani burada bir hırsızlık, kayıp, çalıntı, hile, hurda bir şeyler vardır yani. Hayatında bu insan anladığım kadarıyla bir şeyler oluyor. Diyor ki şu an savaştığım durumlar var. Gerçekten etrafımda dönen dolaplar, karmaşıklıklar, hileler, hurdalar var.
Ya da şöyle de diyor olabilir. Yani şimdi seni düşünüyorum. Hayatıma getirdiğin tüm güzellikleri düşünüyorum ve kendimi çok mutlu hissediyorum. Seni ailem gibi, yuvam gibi, kendi evim gibi görüyorum. O kadar bana mutluluk veriyorsun. Seni düşünmek beni o kadar mutlu ediyor. Ama diyor kızgınım. Kızgınım. Hoşuma gitmeyen şeyler var. Etrafımda dönen dolaplar, hileler, hordalar, aldatmacalar var. Şu an çok kızgınım. Ve bu kızgınlığımı sana yansıtmamak için sana merhamet ediyorum ve senden uzak duruyorum. Ticaretten de bahseder burada. Eğer serbest çalışan bir insansa etrafındaki bazı dönme dolaplara, karışıklıklara karşı böyle ciddi hamleler yapıyor, gösteriyor da olabilir. Ama birileri onu yani etrafında hile, hurda, aldatmaca, sisli, karışık, tam anlaşılmayan durumlar var görünüyor. Şöyle de olabilir. Sizinle ilgili netleşemediği şeyler de olabilir arkadaşlar. Kandırılmak istemiyorum. Geçmişte çok canım yandı. Seni de üzüp kırmak istemiyorum kendi yaralarımdan dolayı. O yüzden motivasyonum var seninle ilgili mutlu bir aile olmaya dair, mutlu birliktelikler yaşamaya dair. Ama bunu gizliyorum diyor. Bir taraftan da bunu gizliyorum diyor. Ama niyetim var diyor sana gelmekle ilgili tutkumla, heyecanımla, bütün coşkumla, sevgimle sana gelmekle ilgili bir heyecan taşıyorum. Bununla ilgili bir eylemde bulunmak için kendimi güçlendirdim. Böyle bir eyleme niyetim vardı. Tam da böyle bir şey olacaktı belki ama yıldırım düştü. Bir şeyler yıktı, bitirdi bir şeyler. Hayatımda öyle şeyler oldu ki ya da aramızda öyle şeyler oldu ki bir yıldırım gibiydi. Şu an hayatımdan pek çok insanı çıkartıyorum. Hayatımda ciddi kayıplar yaşıyorum. Ya da sen kaydın gittin ellerimin arasından. Sen yok oldun. Seni kaybettim. Hiç beklemedim bir şekilde. Seni kaybettim diyor. Bu benim canımı çok yaktı diyor. Ve şu an diyor dengeye gelmeye çalışıyorum. Ilımlı olmaya çalışıyorum. İşbirliği yapmak istiyorum seninle. Bütün sadakatimi sana sunmak istiyorum. Ve bunun için mükemmel zamanlamayı bekliyorum diyor sana.
Sana gelen tavsiyede Rumi'den yıldız kartı gelmiş zaten. Diyor ki sevgi Allah'ın gizeminin usturlabıdır. Yani çok şanslısın. Merak etme onunla ilgili konularda. Aranızdaki sevgi sizin uğrunuz, şansınız. Siz birbirinizin şanslısınız. O yüzden merak etme diyor sana. Yani sevgini koru diyor. Öyle anlıyorum ben. Sevgiyle hareket et diyor. Sevgiyle bekle ya da sevgiyle hareket et diyor. Sizin aranızdaki sevgi sizin şansınız, uğrunuz diyor. Ve şöyle diyor pembe kartta. Eğer hangi limana doğru seyrettiğimizi bilmiyorsak hiçbir rüzgar bizim için uygun değildir. Bu sana gelen bir nasihat arkadaşım. Yani bu karışıklık, bu yıkım, belki bu iletişimsizlik, belki ondan gördüğüm bu sert cevval tavır, belki ne olduğunu anlayamadığım bu bulanık haller, motivasyonunu anlayamıyorsun, niyetini anlayamıyorsun, karşındakinin ne düşündüğünü bilemiyorsun, hissettirmiyor sana. Tüm bunlar göstermiyor ya da. Seni bu yoldan ediyorsa bu senin bileceğin iş. Nereye git, ne yöne seyredeceğini, ne yöne ilerleyeceğini ancak sen bilebilirsin diyor. Yani bu konu, merak etme, aranızda uğurlu, şanslı bir durum var diyor. Ve eğer hangi limana gitmek istediğini, nereye varmak istediğini netleştirirsen rüzgarlar seni destekleyecek diyor arkadaşım. Destek, rüzgarlarla destekleneceksin ama nereye gideceğine önce senin karar vermen gerekiyor anladığım kadarıyla. Evet, senin ilgili her bir canın bütünün en yüksek hayrına olsun. Nasipse başka bir açılımda görüşürüz arkadaşım. Senin için söyleyebileceklerim bu kadar bu destede. Evet, mavi kartlı desteği seçen arkadaşım, hoş geldin sen de. Bakalım aklımızdaki, aklındaki, kalbindeki duyguları neymiş seninle ilgili anlamaya çalışalım. Şöyle söylüyor, diyor ki seninle sağlıklı bir iletişim kurmakta zorlanıyorum. Bu benimle ilgili. Duygularımı açmak benim için kolay değil. Duygularımı güçlendiriyorum. Hele de senin gibi kupa kraliçesinin karşısında hiç kolay değil. Duygularını <coughs> kolay yöneten, rahat yöneten, duygularına hakim olan ve bundan keyif alan, duygularla yaşamayı çok seven senin gibi bir kupa kraliçesinin karşısında kendi duygularımı ifade etmek çok yavan geliyor bana, yetersiz geliyor. Bununla ilgili uğraşıyorum. Daha ruhani, daha kalbi, daha manevi duygularımı sana ifade etmek istiyorum ama yeterli de değilim, uğraşıyorum boğaz çakramla diyor. <clears throat> Seni de bir kupa kraliçesi olarak görüyorum diyor. Çok duygulu, çok sanatsal, çok sezgileri güçlü, naif, besleyici, şefkatli, canlandırıcı, doyurucu. O kadar güzel geliyorsun ki bana diyor. Ama diyor bunu sana ifade etmekte zorlanıyorum. Bu duyguları. Dua ediyorum diyor. Çok dua ediyorum diyor. Bu tamamlanmayı yaşayabilmek için. Hayatımda güzellikler var ama sen eksiksin. Seninle tamamlanmak istiyorum diyor. Ama görmüyor da, sizin uzatıyorsanız, bir hamle yapıyorsanız da onu da fark edemiyor. <laughs> Maalesef göremiyor da. Üzgün ama göremiyor. Ve şu an ne ileri gidebiliyor ne geri gidebiliyor. Tahterevalli gibi böyle olduğu yerde sallanıp duruyor. Yönsüz şu an. İlerleyemiyor. Ama amacı, baktığı taraf, ilerlemek istediği taraf kesinlikle bir zafer enerjisi, değnek altılısı. Seninle ilgili bir zafere ulaşmak istiyor. Zafer kazanmak istiyor seninle ilgili. Ve olgunlaşıyorum diyor. Tüm yaşadıklarımızdan, aramızda geçen her şey beni olgunlaştırıyor diyor. Ruhum ortaya çıkıyor. Çok daha derin şeylere uyanıyorum artık diyor. Çok daha manevi konulara uyanıyorum diyor. Tamamlanmaya doğru gidiyorum yavaş yavaş diyor. Ve yaşam tecrübesi kartı gelmiş. Bu yaşadıklarımız diyor benim için önemli bir olay. Ve benim değişmeme neden oluyor. Ve bu değişimi yaşamak için artık kanatlarımı açmaya hazırım diyor sana duygularında. Evet. Bu durumla ilgili Rumi'den sana gelen kart şöyle söylüyor. Diyor ki, ey seçilmiş olan, sen kendi talihin ol. Yani talihli zamanlar geliyor. Bu hak, bu fırsat sana verilmiş görünüyor. Ama diyor ki sana, sen kendi talihin ol. Ne yapmak istiyorsun? Ne yöne gitmek istiyorsun? Ne yöne ilerlemek istiyorsun? Bunu iyi anla. Ve kendi talihini ortaya koy. Kendi talih zamanı, fırsatlarını iyi değerlendir diyor.
Yani burada bu insanın sizinle ilgili duyguları var. Sizi beğeniyor, dua ediyor. Sizin yokluğunuzda özlüyor, eksik hissediyor kendini. Ne ileri gidebiliyor ne geri gidebiliyor sizinle ilgili bir durumla ilgili. Ve kesinlikle sizinle ilgili zafer kazanmak istiyor ve tüm yaşadıklarınızdan olgunlaştığını söylüyor. Ve büyük bir yaşam tecrübesi elde ettiğini, değişime neden olacak kadar, kendisini değiştirecek kadar güçlü bir etki aldığını sizden itiraf ediyor. Ve artık diyor bu değişimi tamamlamak için kanatlarımı açmanın vakti geldi. Sana ulaşmak için de kanatlarımı açmanın vakti geldi diyor karşınızdaki kişi. Rumi'nin mesajını dikkate alın arkadaşlar. Merak etme diyor. Sen talihli zamanındasın zaten. Ama sadece nereye gitmek istiyorsun, ne yapmak istiyorsun onu iyi belirle hayatında. Gerçekten istediğin bu insan mı mesela? Yönün neresi olsun mesela? Ve şöyle söylüyor. En büyük yetenek insanın kendi benliğini kandırma becerisinde gösterilir. İşte Rumi'yi destekliyor burada. Yani kendini kandırma. Bu insanı sevmezken seviyor mu hissediyorsun? Belki zamanında çok emek verdin. Şimdi bu kadar emekten, hani bu kadar zahmet çektim, tam da sona ulaşıyorum. Bu insan da bana dönüş yapıyor. Şimdi vazgeçilir mi diye kendini mi tutuyorsun? Yoksa gerçekten en nihayet bu emeklerin meyvesini yiyeceğim, şükürler olsun mu diyorsun? Aklında başkası mı var? Ya bunları iyi tartman lazım. Yoksa bu insanın meyli sana doğru. Belki sendeki bir enerji bu insanı ileri geri yapıyor. Ya da bu insanın enerjisi sana yansıyor. Yani ileri geri onun enerjisinde yaşıyor, hissediyor olabilirsin. Sen kendi talihin ol diyor. Rumi, affedersiniz geç oldu biraz da. Video yükleniyor, onu bekliyorum. Evet, sizinle ilgili her bir canı ve bütün en yüksek hayrına olsun. Bu desteği için söyleyebileceğim bu kadar. İyi bak tatlı canına diyelim. Nasipse görüşürüz tekrar başka bir açılımda. Evet, son destemiz sarı kartlı desteği seçen arkadaşım, sen de hoş geldin. Bakalım aklındaki kalbindeki kişinin seninle ilgili duyguları nelermiş? Kesinlikle eylem odaklıyım diyor. Bir hamlem olacak, bunu görecek, hem de çok hızlı hamle yapacağım diyor. Eylem kartının üstüne de değnek sekizlisi gelmiş arkadaşlar. Haber alırsınız bu insandan ya da direkt eylemsel bir hareket görmek potansiyeliniz çok çok yüksek. Yani size doğru bir hareketi olacaktır mutlaka gibi düşünüyorum. Yani olacaktır, gözlemlersiniz.
Bir aydınlanma yaşadım diyor bu insan. Seninle ilgili bir aydınlanma yaşadım. Fark ettiğim şeyler var, gerçekler var, hakikatler var. Farkındalık içindeyim diyor. Seninle mutlu olmak istiyorum, seninle bir olmak istiyorum, seninle ilerlemek istiyorum, hayata devam etmek istiyorum. Her nasıl istersen. Nişansa nişan, sözse söz, evlilikse evlilik, partnerlikse partnerlik, sevgililikse sevgililik. Ama senin hayatımda olmanı istiyorum ve seninle yaşamak istiyorum tüm bunları diyor. Ve bu konuda başarılı olmak istiyorum. Büyük başarı. Hatta burada bir düğün yemeği, nikah yemeği gibi organizasyon var yani. Hani böyle büyük bir güzel bir organizasyon da var. Kutlama organizasyonu var. Gerçekten seninle ilgili bir başarıya ulaşmak istiyorum. Ve bu konuda değnek prensi gelmiş. Hiçbir hareketten kaçınmayacağım. Üstüme düşeni yapacağım. Gereğini yapacağım. Bunu sana ifade edeceğim. Tüm tutkumla, heyecanımla, coşkumla, vizyonumla, sezgimle, bütün kalbimle, aşkımla ben sana doğru geleceğim, hamle yapacağım diyor. Lakin şurada bir cimrilik kartı gelmiş. Bu kadar niyeti hızlı ve hareket halindeyken cimrilik kartını burada şöyle yormak istiyorum. Seninle ilgili kalbim hazine dolu. Ya da sen benim hazinemsin. Ama seni kimseyle paylaşmak istemiyorum ya da bazı durumlar var. Maddi bazı durumlar var. O konularda cimriyim. Seninle paylaşamayacağım durumlar var diyor da olabilir. Ya da maddi yönden kaygılı da olabilir. Ya da tüm bunu seninle ilgili her bir durumu korumaya çalışacağım. Seni kimseyle paylaşmadım. Sanki bu daha çok uygun gibi. Ama ardından gelen karta da bakıyorum. Bu kadar güzel, heyecanlı, atraksiyonlu bir giriş yaptı. Bu kadar net. Kaç kart? Şurada cimri kartı, ardından da ego kartı geldi. Ego kartında da diyor ki sana yanlış bir kapana kısılmaktan korkuyorum. Şu an evet cimri kartını destekleyen bir kart geldi. Maddi şeylere de gereğinden fazla odaklanmış durumdayım. Ve hepsini de geç, olumsuz ya da korku odaklı düşüncelerle doluyum diyor. Şimdi bu insanın eylemsel olarak, farkındalık olarak, duygu olarak motivasyonu tam seninle ilgili ve büyük ihtimal hamlede göreceksin. Ama Hatta bu cimriliği senden bekliyor da olabilir ya. Sen benimle bir şey paylaşmakta cimri olursan diyor. Sen bana dönüş yapmakta cimri olursan işte o zaman diyor kendimi yanlış yapmış, kapana kısılmış hissederim ve zaten maddi şeylere de gereğinden fazla odaklandığını düşünürüm. Ve bu olumsuz düşünceler, olumsuz odaklı düşünceler benim egomun ortaya çıkmasına sebep olabilir diyor da olabilir. Evet, böyle de o zaman maskeyi yüzüme takarım diyor. Benim bu kadar eylemime karşı sen cimri olursan ben de maskeyi yüzüme takarım diyor. Sana gelen Rumi'den mesaj kupaların dokuzusu. Diyor ki Allah sizi kalpten ne isterseniz onunla mükafatlandırır. Kalbin ne istiyor? Tamam mı? Ona bak. Bu durumla ilgili. Kalbin gerçekten ne istiyor? Sen onunla mükafatlandırılacaksın diyor. Ve bu desteği seçilen sarı kartta diyor ki sana başarıyı sağlayacak olan şey senin seçimindir. Senin cesaretindir. Evet. Senin seçimin ve senin cesaretin başarıyı sana getirecek diyor arkadaşım. Yani bu bir önceki destede de daha çok dişiye bağlıydı. Öncekinde de yani sanırım dişilerin hareket etme zamanı, hamle yapma, seçim yapma zamanları gibi bir zamandayız. Çünkü üçünde de durumlar, daha doğrusu dişi demeyeyim de dinleyen enerjiye bağlı. Üçünde de öyle geldi. Her şey size bağlı görünüyor. Evet arkadaşım, senin ilgili her bir canım ve bütün en yüksek iyiliğin olsun. Hızlı bir açılımdı. Bu da bu kadar. Umarım yeni bir açılımda tekrar görüşürüz. İyi bak tatlı canına.